Birkaç günlük hayatın mültecisiyiz biz. Ölüm ki göz açıp kapamakta, bu dünyanın dilencisiyiz biz. Gökyüzü bir yorgan, yıldızlar iğne, gecenin koynunda sığıntıyız biz. Rüzgarla savrulur umutlar ince, hayallerin yolcusu, figanıyız biz. Toprak bir ayna, gölgeler yalan, kendi izimizde kayboluruz biz. Sevda bir ateş, yürekte volkan, küllerin sessiz yankısıyız biz. Deryada bir dalga, köpükte izler, kıyıya varmadan yitip giden biz. Zamanın kollarında solan çiçekler, ebedi baharın özlemcisiyiz biz. Ay bir kandil, geceye sırdaş, yıldızlar uğruna yanıp biten biz. Kaderin sazında kırık bir tel baş, nağmelerin garip çalıcısıyız biz. Bulutlar bir perde, göklerin düşü, sonsuzluğa hasret, dalıp giden biz. Gecenin bir avuç küşü, ışığı arayan karanlığıyız biz. Rüzgar bir haber, dağlarda feryat, sessizliğin gölgesine sığınan biz. Yüreğin çölünde bir damla hayat, vuslatın bitmeyen aşığıyız biz. Göçer bu kervan, kalır bir name, ebedi yollara yazılan biz. Her nefeste bir sır, bir başka alem, hakikatin sessiz talibiyiz biz. Şafak bir nida, ufukta ışık, gölgelerden sıyrılıp doğan biz. Yüreğin sinesinde sonsuz bir gerçek, vaktin ötesinde kalıcıyız biz.
Ne bu yurt bizim, ne bu tahtı âli, göklerin altında garip olan biz. Zamanın çarkında bir anlık hali, sonsuzluğun son mültecisiyiz biz.